Hepinize merhabalar. Bugün sizlerle birlikte ters vlog çekeceğim. Ve etrafı düzenleyeyim biraz. Bence çok dağınığım. Burada da Hello Kitty bardağım var. Çok soğukkanlıyım tabii. İşte kalem kutumu düzenliyorum. Hadi. Let's go. Hadi. Oy, çok hızlandırmışım. Neyse, bir şey olmaz. Görüyorsunuz sonuçta, sorun değil. Ah, şimdi to do listemizi yapalım. Bugün çok test çözeceğim. 3 tane çok. Bir çok. O sırada LGS öğrenciler buna mı çok diyorsun sen diyorlar. <laughs> Burada yazıyorum işte. Yazıyorum, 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 yazıyorum. Çıkın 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 çıkın. Matematik test çözeceğim şimdi. Çıkar bakayım Ayşegül. Aferin sana. Elim var değil mi? Aferin var. Şimdi çöz bakayım testleri. Aferin ya. Konu tekrarını gösteriyor. Aferin aferin, çöz bakayım. Kalem koydu. Kalem koydu. Kalem koydu. Aferin ona. Silgiye pek kalem demem. Çok mükemmelim. Ayşegül çok zeki. Çok zekisin Ayşegül. Çöz bakayım. Aferin sana, aferin. Aferin koçum. O sırada soruların kolaylığı. 4. sınıf çocuğu bile çözer bunu ya. <laughs> Yeni nesil sorular mıymış neymiş öyle diyorlar. Hadi tikleyelim. Tikledim. Şimdi kapat bunu. Kapat bunu. Şimdi İngilizce çöz. İngilizce. Al onu bakayım. Aferin çocuğuma. Aç bakayım. Açtın mı? Öf, bunu ne kadar hızlandırmışsın be Ayşegül. Çöz bakayım. Aferin çocuğuma benim. Oh oh oh, çöz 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 çöz. Bu vlogum da büyük ihtimalle çok uzun olacak. Neyse. Oh, çöz Ayşegül. Öf, 3 tane soru çözeceğim. Bu kadar uzun çözemezsin ya. Ha, 3 tane çözmüyormuş. Neyse. İşte böyle yaptım, böyle yaptım, şöyle yaptım, böyle yaptım. Şimdi neyi gösteriyorum ya? Benim aldığımı gösteriyorum. Orada bir testin devamı var ve ben bir testin devamını birinci sorular olarak çözdüğümü gösteriyorum. Orada da bir resim çizimi çok güzel. Çok güzel, çok güzel cezve çıkartıyorum. Burada salep yapacağım. Çıkartıyorum, süt arıyorum. Süt yok. Şimdi gittim aldım süt, geldim. Yüzümü görebilirsiniz, umurumda değil.
Sesim çıktı zaten ortaya. Koyuyorum süt. Luku luku luku. Orada da salepim duruyor. Tabii. Bardağımı göstereceğim size. Bardağım çok şirin şimdi. Aa, yok. Sütü koyuyormuşum bardağımı. Ne zaman göstereceğim ben ya? Öf, neyse. Heh, bakın bardağım çok şirin değil mi? Hihi. Döküyorum şimdi. Üf, duman çıktı. Ben de şimdi böyle böyle yapıyorum. Işık açtım şimdi. Çok karanlıktı çünkü. Koyalım dolaba. Aferin çocuğuma. Ne kadar temiz bir insanım ben. Şimdi git bakayım kaynar süt olmuş mu? Olmuş olmuş. Al bakayım onu. Dök bakayım onu. Aferin benim çocuğuma. Kaçtı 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 kaçtı. Çok güzel söyledim. Neyse şimdi tarçın dök. Tarçın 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 tarçın. Yetmez, biraz daha biraz daha biraz daha. Tarçın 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 tarçın. Burada yere döküldüğünü fark ediyorum ve umurumda değil. Sildim. Şimdi bunu odama, dolabıma götürüyorum. Burada bir türlü kapatamıyorum tarçın kapağını. Neyse odama götüreceğim şimdi bunu. Karanlıktasınız. Şimdi odama geldik. Neyse şimdi bir de lambayı kapamayı unutmuşum. Kapadık. Şimdi kilerden bisküvi alacağız. Bisküvi alalım. Alamıyorum. Cebelleşiyorum şu an bisküvi kutusuyla. Cebelleş Ayşegül. Aldın mı? Aferin sana. Git bakayım odana. Aldın mı? Aferin çocuğuma benim. Tikle bakayım. Arkadakini de tikle. Aferin benim çocuğuma ya. Ne kadar akıllı bu. Hadi Ayşegül. Ayşegül hadi. Hadi Ayşegül. Koy onu. Sosyal al. Aferin benim çocuğuma ya. Bu kadar akıllı olunmaz. Çöz bakayım. Aa, Ronaldo. Çöz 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 çöz. En sevmediğim ders. Ay. Çözüyorum. Hemen hemen bir şeyler anlatıyordu. Ben de tikliyorum bir şeyler yapıyorum. Cevap Ceyhan çıktı. Burada bunun hayatını okuyorum. Okuyorum, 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 okuyorum. Bir şey diyormuş. Takım kaptanıyla alakalı bir şey demiyormuş. Neyse işte çözdüm görün. Yalan atıyor demeyin sonra. Kitap okuyacağım şimdi. Şimdi kitap okuyacağım. Göstermemişim. Okuyacağım ama. Okuyacağım. Heh. Heh, bak gösterdim. Akıllı çocuğum çünkü ben. Harry Potter'ı okuyacağım ben bugün. 15 dakika bir saniye koydum çünkü başlamam. Aha, burada tipim gözüküyor. Ne kadar da tipsizim değil mi? Mükemmelim. Okuyorum şu an. Altın mı altın çiziyorum işte. Çizmiyormuşum. Çiziyor mu acaba bilmiyorum. Burada kahve mahve içiyorum. Ay salep malep içiyorum. Burada ne kadar saniye kaldığını gösterdim. Bitti. Sonra işte burada böyle tikliyorum bunu da. Bunu da tikliyorum. Tiklemediğim şey kalmadı. Ha, varmış. Günlük bakım şeyi. Ha, çok güzel söyledim. Şimdi geldik banyoya. Ayak havlusu peki arkadaki. İşte bunu döküyorum, döküyorum, döküyorum. Yüzümü yıkayacağım.
Yüzünü yıka Ayşe. Aferin benim çocuğuma. Aferin, ne kadar da akıllı bir çocuğum var benim ya. Bu kadar akıllı olunmaz. Neyse Ayşegül, şimdi krem sür, krem krem krem. Krem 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 krem. Daha fazla sür, daha fazla sür. Ne oldu? Ha, oralara mı geldi? Aferin Ayşegül. Şimdi burada lip glow, lip balm sür, işte böyle öyle bir şeyler diyor. Burada da cebelleşiyorum kalemle, tikledim. Kalem kutuma koyuyorum. Yarın çünkü okul var. Doldur doldur doldur. Kalem kutuma sığmıyor ya. Neyse koyuyorum. Burada da görüşürüz diyorum. Çok güzel, çok güzel, çok güzel. Hadi bye bye.